Çocuklarınızın iyi eğitilmesine ne kadar büyük masraf yaparsanız, onları çok iyi evsaflı yetiştirmek için ne kadar zahmet çekip de ne kadar iyi yetiştirirseniz o kadar iyi hizmet yapmış olursunuz, o kadar sevap kazanmış olursunuz. Yani çocuğun sıradan bir okulda olmaması, olağanüstü bir okulda yetişmesi, son derece iyi eğitim görmesi, son derece güzel efendim e, bilgilenmesi, efendim Batı dillerini öğrenmesi, dinini güzel öğrenmesi, haramı helali güzel öğrenmesi, iyi eğitilmesi çok önemli bir iş sizin için, yani hepimiz için çocuklarımızın iyi eğitilmesi. Bu iyi, iyi eğitilme için yapacağımız her türlü fedakarlık sevaptır, cihattır ve efendim büyük mükafat kazandırır. Yapacağımız her ihmal de so, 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 çok büyük sorumluluklar yükler, ahirette başımızın derde girmesine sebep olur. Hatta söylüyorum, ayetlere, hadisi şeriflere dayanarak söylüyorum, kendi çocuğunuz mahkeme-i kübrada sizden davacı olur ve sizi Allah'a şikayet eder ve sizi müşkül durumda bırakır. E olur mu, benim çocuğum beni seviyor, babasını şikayet eder mi? Orada babalık, evlatlık kalmayacak. Ahirette akrabalık, babalık, evlatlık, karılık, kocalık, efendim, amcalık, dayılık, yeğenlik kalmayacak. Kardeşin kardeşe hayrı olmayacak. Herkes kendi nefsini düşünecek, herkes kendi hakkını korumaya çalışacak, herkes kendi günahını affettirmeye çalışacak, herkes başka yerlerdeki haklarını, kendi haklarını alıp kendi hesabını doğrultmaya çalışacak. Onun için kendi çocuğunuz sizden şikayetçi olur, olabilir. Kendi hanımız, hanımınız sizden şikayetçi olabilir. Kendi babanız sizden, anneniz şikayetçi olabilir. Bu evlat hayırsız evlattı, bize bakmadı, hakkımızdı. Annelik babalık hakkımızdı, bakmadı diye anne baba da şikayetçi olabilir. Hani senin şefkatli annen seni niye şikayet ediyor? Çünkü o kalkacak. O, o, o çeşit ilişkiler düşünülmeyecek. Onun için herkesin yaptığı işe dikkat etmesi lazım. Ve çocuklarımızı çok iyi yetiştirmek için yapacağımız faaliyetlerin en başında onlara din, dinimizi benimsetmek geliyor. Öğretmek değil. Öğretmekten çok daha ileride ve ötede çocuğun İslam'ı benimsemeli, savunucusu olmalı. İslam'ın bağrı yanık aşıklısı olması lazım. Öyle olmuyorsa sen çocuğunun eğitiminde başarılı değilsin. Hocam öyle şey olur mu? Ben çocuğumu okuttum, Amerika'ya gönderdim, diplomat yaptım. Diplomat yaptın ama doğru düzgün kelime-i şehadet getirmesini bile bilmiyor.
İslam'ı hiç bilmiyor. Gitmiş Amerika'dan bir kadınla evlenmiş orada tahsil görürken, takmış koluna gelmiş senin karşına. Sen bir şey söylüyorsun, tamam babacığım, peki, peki babacığım diyor, şap şup yanağından öpüyor, bildiğini okuyor. Namaz yok, gusül yok, oruç yok, Ramazan yok, zekat yok, hayır yok, hasenat yok. Gitti bu çocuğun. Ve ahirette seni, senin başını en büyük belaya sokacak olan hasımlarından bir tanesi karşında. Ne diyecek? Allah onu sıkıştırdığı zaman sen ne biçim kulsun, niye Müslümanlık yapmadın deyince ilk önce senden şikayet edecek. Annem babam bana dinimi öğretmedi. İslam'ı öğretmedi diyecek. Sen öğreteceksin, öğreteceksin, öğreteceksin. O kendi sorumluluk çağına gelinceye kadar İslam'ı iyice öğrenecek ama zorlayacaksın, ama seveceksin, ama ödüllendireceksin, ama efendim tatil yaptıracaksın, bisiklet alacaksın, araba alacaksın, ne yaparsan yap, yap yapacaksın, her türlü fedakarlığı yapacaksın. Çocuk Müslümanlığı iyi öğrenecek. İyi öğrenmek yetmez. Bakın mesela Aziz Nesin Kur'an kursunda okuduğunu söylüyordu. Yani öğretmek yetmez. Misyonerler de öğreniyor. Türkçe öğreniyor, Arapça öğreniyor, Kur'an'ı öğreniyor, İslam'ı öğreniyor. Öğretmek yetmez. Benimseteceksin, sevdireceksin, aşıklı olarak var gücüyle İslam için çalışacak bir insan haline gelecek. Senin yumurtaların cılk çıktı, civciv çıkmadı. Yumurtalar bozukmuş, cılk çıktı, efendim civciv çıkmadı. Senin bahçe, bahçeye, tarlaya ektiğin tohumlar bozukmuş, mahsul vermedi. Böyle demektir bu. Yani sonuç alamadın, hüsrandır, ziyandır, büyük ziyandır ve e, büyük vebaldir ahirette. Çocuğun iyi Müslüman yetişmesi ve senin Müslümanca yaşaman için her şeyi yapman lazım. İcabında bulunduğun diyarı terk etmen lazım. İnsanın dini için diyarını terk etmesine hicret derler. Terk edene de muhacir derler. Allah yolunda hicret etmek denilir buna. Ben çocuğumu en iyi nerede okutabilirim? Avustralya'dan bir kardeşimiz çocuğunu aldı, Türkiye'ye getirdi. İki sene, üç sene onu gönderdi oraya, yetişkin çocuğunu hafız etti. Hafız ettikten sonra döndü Avustralya'ya, tahsiline devam ettiriyor şimdi. Ama çocuğunu hafız yaptı. Şimdi bir çocuğun İslam'ı İyi öğrenmesinin göstergesi nedir? Annesi babası yokken, kendisini takip edecek insan yokken, tek başına olduğu yerde dahi İslam'ı benimsemesi, namazını kılması, orucunu tutması, Allah'tan korkması. Eğer yapabiliyorsa bir çocuk tek başına olduğu bir yerde bunu yapabiliyorsa annesi babası onu iyi yetiştirmiştir. Annesi babası olmadığı yerde namaza gitmiyorsa, cumayı kılmıyorsa, orucu tutmuyorsa, haramdan kaçmıyorsa, içkiyi içiyorsa, kumarı oynuyorsa, zinayı yapıyorsa o zaman yazık, bu iş tutmadı demektir. Cihadın en başta gelen şeyi budur. Önce küfürle cihad edip imanı ailemizde, kendimizde, çoluk çocuğumuzda imanı ilk önce efendim hakim kılmak. Ondan sonra çocuğun çağı bilen bir insan olarak yetişmesi lazım. Hatta o kadar güzel sözleri var ki e, büyüklerimizin, çocuklarınızı kendilerinin yetişecekleri ilerideki çağa göre yetiştirin. Çünkü onlar o çağın insanıdır. Sizin çağınızın insanı değil diyor bizim dinimiz, bizim büyüklerimiz. Siz çocukları yetiştirirken kendi öğrendiğiniz, bildiğiniz şekilde yetiştirmeyeceksiniz. Sizin şeyinize göre yetiştirmeyeceksiniz. yirmi birinci yüzyılın ikinci yarısına göre yetiştireceksiniz. O zamanı hesaplayacaksınız. O zaman çocuğun başarılı olması için neler öğretmeniz gerekiyorsa onları öğreteceksiniz. Onu yapmadığınız takdirde çocuğu geri yetiştirmiş olursunuz, eksik yetiştirmiş olursunuz. Hayatta efendim başarısız bir insan olmasına yol açar eğitiminizin eksik olması.